Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig'deki büyük maç Galatasaray BASAKSEHIR maçını oynayacağız. Ben Galatasaray olacağım, eniştem BASAKSEHIR olacak. Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Biz kadromuzu ayarladık arkadaşlar. Sadece başlangıç vuruşu ve başlangıç vuruşu deyip maça başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Türk Telekom Arena kapasa dolu. Virüs bitmiş, hiçbir şey yok artık. Herkes maçta mutlu şekilde maçlarını izliyor. Hakemler tartışıyor. Bakıyorlar işte falan filan deyip hadi maça başlayalım. Hiç uzatmaya gerek yok ya. Allah. Falcao, Emre Akbaba, Marco Teixeira, Luyindama, Mariano, Feghouli, Feghouli. Güzel paslar. Onyekuru'ya doğru Onyekuru pası geçti. Falcao olmadı.
Formalar biraz şey mi ya?
Ne?
Benzerlik var mı formalarda biraz?
Yani koyu renk olarak biraz andırıyor gibi.
Şort
Keşke sen beyaz alsaydın. Neyse artık.
deseydim alırdım ama neyse.
Epuani, Marcao indirdi. Klasik. Visca, Marcao. Luyindama uzun bir degaj Feghouli'ye doğru olmadı. Feghouli cigili top alamadı. Bayram Onyekuru. Onyekuru'dan Falcao. Falcao'dan Onyekuru'ya geri geçmedi. Gudelli'ye doğru bir top geçmedi.
Bu nasıl bir depar la?
Falcao vurdu. Dışarıda. İlk tehlikeli şut Galatasaray'dan geliyor. Luyindama alabilecek mi? Alamadı ama top bizde. Ömer Bayram. Onyekuru. Falcao düşündü. Öyle Onyekuru'ya. Onyekuru. Falcao'ya doğru uzun top geçmedi. Pas verdim yanlışlıkla. O da olmadı zaten. Alexic. Boş bir kontrol yakaladı Alexic'ten Visca'ya doğru. Visca Marco aldı. Falcao oynamaya geldi ama olmadı. Güzel orta. O geçmedi. Muslera uzun bir degajını kullandı. Olmadı. Alexic. Verdi Visca. Edin Visca. Topu geçmedi. Şu an hızlı bir kontrol çıkabiliriz. Nasıl pas o Ömer ya. Bizi bitirdin be kardeşim. O ne Mert? Şunu alalım kardeşim. Ömer. Ömer verdi Onyekuru'ya. Onyekuru'dan tekrar Ömer. Ah geçmedi ya. O güzel. Ama taşım dedim o da olmadı. Kaleci Mert. Kaleciyi biçtim orada. İnşallah kırmızı yemem. Ah iyi sarı verdi. O kadar çıkarsan olacağı bu yani.
Benim mi suçum şimdi kardeş?
Çıkmıyor. <laughs> Beni fare teşvik dedi. Marcao indiremedi. Luyindama. Kolunun şarjı bitiyor. <laughs> Emre Akbaba. Falcao. Onyekuru. Onyekuru Falcao. Falcao Onyekuru. Onyekuru. Aa. Direkt. Aa.
<laughs> Lan direğe takıldım.
Nasıl ağlama şakaydı.
İçim yandı enişte o. O bende. Of lan nasıl taç? Ay gelmiş hiç. Ben de nasıl çıktı o? Bende.
Zaten dışarı gidiyordu. Sen dışarıdan çevirdin.
Ha. Baka Onyekuru ya, Onyekuru. Onyekuru. Hızını aldı Onyekuru. Nasıl bir ortam Onyekuru be. Of. Alamadık. Edemedik. O. Of, faul yapmadım ya Allah'tan. Aha. Adamsın. Adamsın be marka. Korner kullanıyor Başakşehir. Bakalım bir tehlikeli pozisyon yaratabilecekler mi? Kullandı korneri. Direkt kalacak.
Bak la.
Kimse dokunamadı.
Hiç kimseye dokunmadı.
Çok hızlı gitti ha. Bu çok hızlıydı. Şunu atalım, şunu atalım. Hızlı diye. Sen daha ver. Hah. İşte. Sen gel oyna. Uf, güzel paslaşmalar. Onyekuru'da. Hadi be Onyekuru be. Yapma be. O kontra yedik, geçmiş olsun. Of bende. Mariano. Kralsın Mariano. Nereye Mariano? İrfan Can Kahveci verdi Robinho. Robinho'nun pası geçmedi.
Çok ince bir pas düşündü.
Luyindama. Seri Mariano. Feghouli. Feghouli çekti. Pası verdi. Güzel bir şekilde geçti. Abi oraya atmadım ya. Abi bu nasıl paslar ya? Nasıl pastır kardeşim ya? Oy.
Bak la. Bu tünen başından top tutuyor seninkiler.
Onyekuru. Lan oğlum mal mısın ya? Ömer Bayram atıyorum ben. Salak salak pas atmaya başladı Onyekuru ya. Hadi be. Az kalsın alıyorduk. Hadi Visca. Junior Kaysera. Önüne aldı gitti Kaysera. Faul hocam, faul ya.
Yok. Girmiyor ki adam. Girseydi orada bir şeyler olurdu.
Güzel Onyekuru. Geçer mi? Yemedi onu. Lan yedi lan. Çiğ çiğ yedi ya. Allah bak. Tamam ben de o. O neydi?
Şov yapıyor benimkiler.
Adam şov yaptı resmen sayın seyirciler. Top bizde. Değilmiş. Fum fum oynuyoruz. Fatih maçını yapıyoruz, çözemedim pek. Ömer şimdi aldı. Verdi Onyekuru'ya. Onyekuru'dan güzel paslaşma. Aa! Of lan maçı bitir eşek.
Geçmedi zaten.
Geçerdi belki ya. Maç bitir diyebilir.
Belki.
Mış bari şu diyor adam anladı. Neyse biz ikinci yarıya geçelim artık.
Kısır maç oluyor ya.
Bayağı bir maç oldu. Aynı gerçek Süper Lig'deki gibi. Tabi bu hafta geç gollü oldu bütün maçlar ama biz maçımıza bakalım. Alex Visca. Visca Alex'te geçmedi. Ben de o. Ah, iki kişinin arasına geçti.
Bak şuna bak ya.
<laughs> İkinin arasına geçti. Nereye ama? Hadi Mariano.
Anlaşamıyor benimkiler. Bir şeyler var da.
Seninkinin kimyası bozuk tahmin.
Uf, geçmiş olsun. Aha geçmiş olsun. Hadi yürüdüm ha. O ne lan? Oha oğlum, o ne lan?
Oo, gördüm golü ama. Geri ver bunu.
Çok güzel gol oldu ama ha.
Kenarda bakayım.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun, hayırdır kardeş. Lan nasıl orta açtı lan, roket gibi ha, şuna bak hele. Son anda kafayı kapattı geçti.
Bayılttı Muslera'ya bak, kalkamıyor.
Muslera kendine gelemedi.
Bayıldı orada.
İyi gol ama ha. Hemen şimdi cevabını veriyoruz arkadaşlar, sakin olun. Olmayın arkadaşlar, yakın stadı. O nedir la? Hah. Abi Onyekuru'nun vücudu yok ya. Adama bir kodum uç. Ahirete gidiyor direkt. Ah. Ah, atamadı Allah'tan.
Ah, vuramadı ya. Ben acele ettim. Biraz düzeltseydim aslında.
Düzeltebiliriz aslında doğru. Neyse Muslera kullandı kaleci vuruşuna. Nereye attı Muslera? Of, şurada bir adam gördüm. Çok iyi görmüşüm ya. Helal olsun bana. Ha. Ben de. Babayı bende. Hadi aslanlar ya. Hadi yavrum ya. Hah. Al yine ha. Lan ne pas o, roket mi atıyorsun aslanım? Abicim şu paslar. Pas yapamıyorum lan. Hadi ya. Ah. Bugün paslarım çok kötü. Ah sıçtık oyunlar sen. Ah geçmiş olsun. Hadi çık Muslera. Adamsın be Muslera. Kral ya işte. Lan nereye? <laughs> Abi adamsın ben diyorlar. Hiç pas yapamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Aç şunu ha. Ah. Of be. Bir pas attırmadı adamı tuttu çekti hocam. Ne işe yarıyorsun sen? Ya Luyindama sen ne geziyorsun orada? Adam. Aferin lan, iyi atletsin. Ha şimdi kontrol alıp. Hadi aslanlar koşun. Abi Allah belanızı versin ya. O nasıl ortadır ya? Tut lan şunu. Uf. Ömer ha, Ömer iyi vuruyor oradan bir vurdu.
Bir önce değişikliği yapalım kardeşim.
Hadi yapalım. Biz oyuncu. Ben Emre Akbaba'ya çıkardım. Belhanda'yı aldım.
Ben babayı aldım.
Andone'yi aldım. Falcao'yu çıkardım. Pek bir iş yapamadı Falcao maç. Başka türlü bir şeyler yaptı. Zaten. Oha abi dar. Ya bu nedir? Bir de topa vuruyor artiste bak.
Edin ya.
Numaradan korkacak.
Ya abi nasıl gol yedim ya. Şuna bak hele ya. Lan oğlum ne işe yarıyorsun defans? Ne işe yarıyorsun orada Selahattin? Adam aktı gitti bak hele şuna. 2 oldu. Geçmiş olsun. Hocam ya hiç mi acımaz top uğraşırım bana karşı ya. Lan faalim de vermiyor lan şerefsiz. <laughs> Adam yiyor beni ya. Of çok şükür ya şu vücudu bize uyak.
Bak la.
Ben pas verene kadar diyeceğim.
Ne oldu la?
Tost ettin.
Ben.
Tabi baksana. Şuna baksana.
Allah Allah.
Biri şöyle biri böyle.
Oo çok güzel yer ha usta.
Ömer Ömer. Ömer nerede Ömer?
Ömer ne yapacaksın lan? Seriyle vur.
Yok yok Ömer. İzlesen şimdi. Tüh Allah kahretsin.
İzle derken.
Çok dışarı gitti. İndir kafayı aslan. Hadi lan bir tane gol olsaydı be. İyi geldik de olmadı be. Hadi Luyindama. Adamsın da nereye aslanım ya. Sinirlendim. Hadi be. Lan oğlum Allah belanızı versin. Adamsın ya. Müsaade olmasa var ya ilginç çekti yemin ederim.
Orta sahadaki şey için verdi ha sana.
Yani aynen öyle.
<clears throat>
Ben de adam asist yapmış ya. Uf atamadı Allah kahretsin.
Geriliyor.
Senin kafayı yeter artık lan dedi. Ne çektim sizi. Muslera kaleci vuruşunu kullandı. Güzel. Ah iyi düşünce ama. Tutsana Mert niye bekliyorsun? Allah Allah. Hadi o bende. Uf kolu iyi titredi. Aa üstüne geçti ya. Hadi aslanlar ya. Hadi ya. Abi bu nedir ya? Onu da yiyorduk ağzında kırayım.
Oo.
Ağzında. Bu neydi lan öyle?
Bugün şey gördüm gene tanıyorum 7 numaralar.
Oyun yaptım. Hiç yoktum bugün ya. Lan hadi lan bir tane top alak bari. Maç bitti.
Aa, 2-0 kaybettim. Çok kötü oynadım bugün ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Maçla ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Enişteme geldiği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.